Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün birlikte şu kadar hobiyi bitireceğiz inşallah tabii ki de. Çünkü part iki de yapacağım. Şimdi devam edelim. Başlayalım yani. Ee, tek benmişim gibi görünüyor ama üstlerde insanlar var. Hmm, görmüşsünüzdür belki. Bakın aşağıda biri var. Şimdi gidiyoruz.
Söyledik, durmak yasak, yürümek yasak, zıplamak yasak, düşünmek yasak, konuşmak yasak, dururken düşünmek yasak, yürürken konuşmak yasak, zıplarken bağırmak yasak, düşünürken konuşmak yasak, konuşurken düşün.
Burada birazcık yanlış düşeceğim. Yani düşecektim. Devam edelim arkamdan. Hepsi kayboluyor. O yüzden acele etmeye çalışıyorum. Ee, şimdi gidiyoruz. Buralar çok basitti ama gerisi zor işte. Gidelim. Şey... Ya of. Neyse bir şey olmaz. Devam edelim. Burada sesi kıstım çünkü lazımdı. Hmm, tamam devam edelim. Bu arada düştüm. Burada bir tane görünmez vardı. Kaybolmamıştı tam. Tam isabet geçtim. Buralarda bin tane video çeken kişi var. Dedim ki ben de çekeyim. Sizce artık Roblox videosu mu çekeyim yoksa böyle devam mı edeyim? Sizce? Aa, tekrar düştüm. Neyse sorun değil. Şuradaki ayı gördünüz mü? Neyse devam ediyoruz ki. Önümde bir kız var. Gitmemi engelliyor. Çekil. Bir saniye geçeceğim onu. Oyun donuyor.
Didn't anyone ever tell you that it's rude to ask a doll's age?
Geçelim, devam edelim.
Next.
Kız düştü. Bakın burada. Yeter. Tamam devam edelim. Hiç ses çıkartmıyoruz. Bu daha çok kadar var. Baksanıza. Neyse görüşürüz. Hmm.
Gülünce çok güzel kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Hayat.